Hiç YouTube'a LoL videosu atmadığımı fark ettim. Shortslar dışında. Şöyle tam oynanış gibi de değil de yani işte keyifsel bir atayım dedim. No Turkish. Bence sen Türksün de neyse. Oldu. Şimdi karşımızda ne var bizim ya? Hey yeah. <laughs>
Merhametin tadı yok.
You fucking moron. Lanlar direkt bizim şeye ADC'ye sövüyor. Niye sövüyorsun?
Peki iktidar hırsı hepimiz.
Darius Sejuani biraz hoş değil bu arada. Hoş bir ikili değil. Bizim ADC'nin bol bol dürtebilmesi lazım aslında. Ya şimdi şöyle aslında tam oynanış gibi video değil ama Tahm Kench hakkında çok fazla TR'de video atmayan insan var.
Nehrin gibi.
Bu cümle çok baştan aşağı yanlış oldu.
Gibi gene.
Kısacası çok fazla video görmüyorum TK ile alakalı.
İstersen bu kötü durumdan kurtulmana yardımcı olabilirim.
Hani sadece şey böyle bir şeyler deniyorlar. Atıyorum işte şu kadar AP Tahm Kench çok güçlü bilmem ne gibi başlıklar adı altında ama Tahm Kench'de asıl güçlü olan, Tahm Kench'in en güçlü olabileceği itemlerle beraber güncel sezonda
Nehir buysa kral benim.
bir saniye. Hani ben o hallerini biraz daha göstermek istiyorum aslında. Olabildiğince de o şekilde oynayacağım.
Hepsi ihtişamımda boğulacak.
Tamam, peksimetimizi yiyelim. Devam ederdim o Seju'yu aslında. Üç turla falan keserdik de. Twitch biraz şey oynuyor. Korkak oynuyor. Neyse. Bazı örnek kombolar var mesela Tahm Kench'te. Atıyorum işte Q attım, hop ardından W koyuyorsun. O adam onu her türlü yiyor abi. Gibi. Şimdi onu da keseceğiz. Farm var çünkü deli gibi araba farm var. Biraz garip oynadılar.
Şekerim düştü diyorum.
Şimdi bu lane bu kadar farm varken burayı hızlı hızlı ittirmemiz lazım. Ki adam deli farm kaybetsin.
O son hasarı yemeyeceğim.
Viego gelip bir anda Twitch tekler mi? Yok, yukarıdaymış. Atıyorum adama Q attın Tahm Kench'te. Solo'da oynarken de bunu yapmak lazım. Support'ta oynarken de aynı şekilde. Çünkü W'da şöyle bir şey var.
Soframda kuş sütü bile eksik.
Karakterimiz böyle yere girme efekti atıyor. Çalıdan doğru atarsan o efekti görmüyorlar. Sion Q'su mantığı. Sadece onun altlarından çıkacağım o çember efektini görüyorlar. Şuraya bir tane pembe atacağım. Şöyle tamam.
Yani lane'i sürekli bize itmeleri gayet okey bir durum.
Mis gibi yemek.
Gitsinler. Bir 6 olduğumuzda onu da mesela bu W garanti yedi.
Yoğuracağım.
Çok farm var. Kestim ben Sejuani'yi. Kalkanı da aldım.
Açlık.
O Seju benim Q'ma yatacaktı bu arada. Fakat yatamadı. Viego önüne atlayınca Q ona değdi abi. Yapacak bir şey yok.
Geri döneceğim.
Farm olabildiğince burada tutayım. Yapmasın. Kule altı gitmesin diyecektim. Twitch geldi zaten, okey. Bunlarla alakalı şöyle bir şey söyleyebilirim.
O eski tatlar.
Abi ilk item benim her türlü kara mühür. Güçlü çünkü Tahm Kench'te gerçekten güçlü oluyor kara mühür. Solo'da oynarken de support'tayken de. Stacklenmesiyle beraber şu early'deki gelen AP, hani biraz can var, AP de var.
Gelin itiraf edelim. Hepimiz seviyoruz.
Bizim cana oranla, Tahm Kench'in olayı zaten cana oranla AP'sinin artması. Bak ilave büyü hasarı. Bu cana oranla artış yapıyor abi bu. Yani biz can kastıkça Tahm Kench'le deli gibi hasar da vuruyoruz diye bir durum bu.
Soframda acının yeri başka.
Hiçbir skillimi yemedi. Tutturamadım çünkü. Boş, çok kötü oynadım. O Ignite'ı erkenden attım. Ben Twitch'in Darius'a bir agresif yapacağını düşündüm ama
Sefaletin enfes tadı doyum olmaz.
düşündüğüm gibi olmadı. Şuna vur artık. Tamam, kestik. Bak, hasarı gördün mü? Bak kara mühürle gelen bir hasar o. Bunu Twitch'e bırakmak istedim aslında ama bir emin olamadım abi. Canı çok azdı.
Son hasarı yemeyecektim. Dönüp bir soda içeyim.
Bir plate aldık mı? Aldık. Tamam. Ben şimdi mid'e doğru yürüyeceğim. Ya solo'da daha güçlü bu arada Tahm Kench artık.
Her yürekte bir açlık yatar.
Bu hero ilk çıktığında destek olarak çıktı. Fakat gitti bu arada galiba bu. Ben ölmem be dayı. E var. Tamam.
Hakiki
Güzel. Twitch de orayı temizledi. Direkt ejder aldık.
yoktur.
Benim canım yok gerçi ben. Yapmam ama şöyle yapalım. Şuna vurayım. Buradan eriğimizi yiyelim. Ejder fightlarında Tahm Kench'le şu arkaya doğru konumlanın hep. W ile buradan çıkma şansınız olsun.
Bunlar ufak tefek detaylar. Çok mühim şeyler değil aslında ama. İtemlerden bahsedecektim ben de, dikkat dağınıklığı çok had seviyede. Ya çelik yürek Tahm Kench'in imza şeyi gibi bir şey oldu. Aslında gün ateşi hatta. Gün ateşi ve çelik yürek ikisini de diyebilirim. Çelik yüreğin sebebi abi 900 can artı taban can yenilenmesi ve yük arttıkça ki oyunun ne kadar erken safhasını alırsanız yükü artıyor abinin üzerinde ve adama deli bir hasar veriyorsunuz bir yerden sonra. O ilk düz vuruşu bir hasar bırakıyor hele ADC'lere falan. Öf yani. Çok güçlü oluyor gerçekten. İkinci imza da ya gün ateşi ama ya karşıda çoğunluk AP ise gün ateşi almayın. Bami'yi her türlü alın. Bami'nin alevi mühim. Q'mu yedi her türlü, W'mu yedi mi şey Ghost bastı. Bak Ghost bastığı için o W'mu yemedi mesela. Adamın içine bilerek attım onu. Çalıya girsin ve vursun diye ama evet my bad yazdı zaten. O gitti gibi ya.
Açlıktan kaçış olmaz.
Twitch biraz kötü oynuyor abi. Yapacak bir şey yok. Ha, base'ini bozduk. Burada totem var bu arada ya. Burada da var. Her yerde totem var adamın. Burada yokmuş. Base atmayacak mı?
Dünya bir yana, iştahım bir yana.
Öldü. Hop ölmedi, Darius geldi çünkü. Çeker mi? Çekemez. Biraz agresif oynayabilirim. Bunun range'i öyle de biraz düşük. Oyun ilerledikçe biz çelik yürek gibi böyle Tahm Kench'i büyüten itemler aldığımız zaman karakterin Q'sunun range'i daha artıyor. Haberiniz olsun. Ya araba farm geldi. Burayı hızlıca itmek istiyorum ben aslında ki base atalım. Sonra da Bami'ye gideceğiz abi direkt. Şimdi şurada bazı yazmayan özellikler var. Onları bahsedeceğim size aslında Tahm Kench'le alakalı.
Bu göbek zevki ürünü.
Abi Tahm Kench'in ultisinde şöyle bir olay var. Rakibe Q'yu atıp Q havadayken o animasyon iptali sırasında onu ultiye bastığınızda adamı uzaktan doğru yutuyorsunuz. Yani şu Q'nun bu son bittiği range'in oradan adamı yutabiliyorsunuz. BC gibi adamı çekiyorsunuz. Hani böyle bir mevzusu var. Bunu nasıl anlarda kullanırsınız? Yani şöyle söyleyeyim aslında. Adamı sizden tam sıçrayla kaçtığını düşünürsünüz. 3 yük olmuştur, yutamamışsınızdır.
QR yaparsınız, oradan yutarsınız. Ya da adam kule altıdır. Kule altından adamı alırsınız. Ya da siz kule altısınızdır. Adam şurada bir yerdedir, boştadır. Adamı o menzilden alıp kule altına tükürürsünüz. Ki soloda benim en çok kullandığım taktiklerden biri. Çok ezici bir üstünlük varsa karşımda kule altı kalıp adamı bol bol YouTube kule altına atıyorum. Çünkü öyle de o kuleden yediği hit'i yani çok fena bir şey oluyor yani. Affı yok onun. Galio ya. Galio öldü Galio. Ölmedi. Öldü. Twitch'in zehri artı benim Ignite'ı. Ben Darius'u tek keserim zaten, o adam 1-5 ya. Ultim olmasa belki kesemeyebilirdim ama keserim bence. Öyle mesela öyle QR kombosu şeysi falan var. Yedi onu. Onu da yedi. O Darius ölü bir adam. Bir de gördünüz bak, ulti ile tükürürken Q atabildim abi. Adam da içimdeyken neredeyse. Ultinin bu tükürme şeyi tam bittiği anda Q'ya spamlarsanız adamı dillemiş gibi tükürüyor. O hasarı yemiş tükürüyor ve Q'yu dodge'lama ihtimali kalmıyor. Eğer tükürüp öyle Q'ya spamlarsanız o adam Q'dan kaçabiliyor.
Kaçmanın faydası yok.
Ne oldu? Ne yaşadık biz ya? Kule çok vurdu bu arada.
Kar etmek.
Ben bunu keseceğim ama dur. Sıçra attı. Darius'u keseriz. Erken E açıp Q atsaydım kaçardım mı? Yok, yine kaçamazdım. Direkt hatta. Çoğunlukla AD karşısı gün ateşi gidilebilir abi direkt buraya. Tabii ki bir ayakkabıyı ben tamamlayayım birazdan. 300 gold sonra. Ayakkabıyı ya genelde zırh ayakkabısı almanızı öneririm ama derseniz ki ben solo'da zaten deli gibi vuruyorum şu an. Atiklik çizmesi çok güzel oluyor Tahm Kench'e. Hatta büyülerde de sıçra yerine hayalet almanız uzun oyunda çok daha mantıklı. Çünkü karşınızda böyle size çok slow veren şeyler oldukça çok sinir oluyorsunuz. <laughs> Yakalayamıyorsunuz kimseyi. Kaçamıyorsunuz da. Hayaleti o yüzden öneririm. Sıçradan daha işlevsel olabiliyor.
Ya görmüyorum ki adamı. Ultiyi bu yüzden takım arkadaşlarıma çok fazla atmıyorum. Ne yalan söyleyeyim. Evet, çok doğru bir şey değil. Yani yutmam lazım elbette. Çok hoş bir şey değil. Eğer ADC'me güveniyorsam, iyi bir ADC'm varsa, iyi bir carry ise genelde onu kurtarıyorum, kolluyorum. Ama yanındaki ADC şu an pek iyi değil. Tanımıyorum da. O yüzden rakibe atmak genelde takım fightlarında bile çok önemli olabiliyor. Hele ki karşıda en yüksek hasarı olan adamı yutarsanız fight'ta çok çok iyi oluyor. Benim yükler gitti. Bak 29 AP'ye düştü. Çok karamür kaybettik. Yukarıda ama fight'lar dönüyor. Orayı kaybettik. Galio'yu kestiler ama ben burada arada kalacağım. Bozdu. Çok kötü oynadık. Ne oluyor? <laughs> O sen ne ara ulti at. İntledik ya burayı. <clears throat> Ya bizimkiler çok yakalanıyor. Yardıma gideyim dedim. Tabii bir anda arada kaldık. Harita bakmadık orada. Bunlar yine öldü. Neyse, bu videoyu kazansak da kaybetsek de atacağım ben. Heves et. Ya soloda daha iyi anlatırım aslında. Destekte Tahm Kench'i çok bir şey yapamıyorum artık. Anlatamıyorum istediğim gibi. Değmedim lan o cidden. Ben mesela Viego'yu direkt YouTube. Hop. Bak ulti Q yaptım, garanti kestik. O adamı niye yuttum? Abi Viego bu ölmez. Bir anda bir bakarsın bir şeyler olur, bir şey yapar. Milleti kafasına atlar. Sıçra atar. Şimdi şunu almak garanti oldu. Ormancılarını kestik adamların.
Büfe gibi dizilmişler.
Tamam, burayı itiyorlar. Abi biz de bunu alacağız. Yapacak bir şey yok. Ben o Galio'ya geliyorum şimdi. Tamam, güzel. Alt nehir çok şey. Bot hala itiyor mu ya? Burada şöyle bir totemcik olsun. Bir tane de Atakan'ın oraya bırakalım. Abi bizimkilerin durdurakı yok. Mesela çıkmasını bilmiyorlar. Bizim takımın en büyük problemi bu. Şu an aslında solo da olsam Vadi Yaran alacaktım.
Almadım. Şuna gideceğim. Bami'yi direkt şeye gün ateşine tamamlamadım. Onu unuttum arkadaşlar.
Nerede o eski tatlar?
Yanlışlıkla oldu. Siz tamamlayın o yüzden. İlk gün ateşine tamamlayın. Atakan'dalar şu an. Abi çok kötü oynadım ya. O Q onu nasıl Seju'ya değmedi? Değmiştir dedim. Q attım. Vursam öldürecektim. VP. VP bu arada. Atakan'ı vermedim en azından. Viego'yu kestik. Bir kafam çok karıştı. Ona mı dönsem, ona mı dönsem. Burayı çok daha iyi oynayabilirdik ama sağlık olsun, ne yapalım. Ve canı oranlı can yenilemesi. Bizim E'den gelen can yenilemenin yenilemesi de ekstra bufflanıyor, artıyor. Hani bunun üstüne bir de ruh gömleği çektiğinizde Warmog falan oldu da acayip bir şey yani.
Enfes tadına doyum olmaz.
Hani full tank build bir Tahm Kench var, çok güçlü oluyor ama biz tam öyle yapmayacağız. Gün ateşini ve onu bitireceğiz. Son item Vadi Yaran ben alacağım. Açıkçası ama belki farklı bir şey de alabiliriz. Belli de olmaz, bakalım. Ya o ejderi aldırmayız adama da. Ben öldüm bu arada. Çok ortada kaldım. Kaybettik orayı. Twitch de yok. Canları da çok az ama. Twitch yok ki. Urgot. Abi yani kasmayan adam da yok ama karşıda ya. İnşallah cidden ama.
Oynamaz.
Çok zor mid, orman. Ya intlemeyen yer lane yok şu an bizde. Bir bizim lane. Hani onlar da troll pick attı. Baron mu girdiler gerçekten? Hani can itemleri alın bol bol.
Can beklersen aç.
Çünkü can itemi kastıkça AP de artıyor. O AP burada gözükmüyor ama şu pasiften görebiliyorsunuz kaç AP olduğunu. İnsanlar bunu görmediği için Tahm Kench'in pasifini hala bilmeyen insanlar var. Büyü direnci almıyor soloda. Bazıları almıyor. Ne vurduğumu bilmiyor çünkü.
Hakiki açlığı doyur.
Bir de şimdi mesela 106 AD falan görünce adam zırh alıyor bana karşı ama ben aslında AP'den de vuruyorum orada. Elimizden geleni yapmaya çalışalım. Ben de kötü oynadım bu arada, bu ilk maçım şu an benim. Ben de pek iyi oyun sergileyemedim. Mesela bunları daha kovalamanın bir anlamı yok bence yani.
Dünya bir yana, iştahım bir yana. Eşsiz bir tabak
Abi CC koyduğum ölüyor. Bak devamlı şu CC koysam okey ama
Ara sıcaklar nerede kaldı?
bir çaldı onu. İmha açacak adam ya artık. Alamadım bile kemeri. Koşarken.
Eksinti verici.
Tamam, kesti onu. Güzel. Bitti şükür. Ya, alacağım onu. Abi nerede bizim takım, niye burada? Sen niye buradasın? Baron var. O demin saldıracaktınız benimle. Burada 5 olmamız lazım. Zoe burada ne yapıyor mesela hala? Hala ne arıyor olabilirsin burada? Oyun bitti zaten artık. Gitsin Baron. Yapacak bir şey yok. Demin gelecektiniz benimle. Demin geleceklerdi abi. Ben KDA'mı bozmuyor o zaman. Madem KDA'ya oynuyoruz galiba. Bak vallahi ben savaştım. Zorla savaştırtıyorum bizimkileri. Savaşın artık. 2 saattir savaşsınlar diye uğraşıyorum ya. Demin niye yoktunuz mesela? Demin niye yoktunuz? Bak.
O son insanı soda içeyim.
Takım sana evet sıkıntı o zaten. Takım bana ayak uyduramıyor abi. Ayak uydurmanız lazım. Benim engage'imi falan biliyorsunuz.
Tıksırıncaya kadar merhametin
Ama artık eksikler böyle bir tane bir tane yakaladıkça. Buradan W çalışsam yer mi biri? Şöyle yedi. Tamam o. Tamam ben çıkarım, sıkıntı yok. Tamam ejderi gerek bile kalmadı.
Vallahi bu oyunu aldık ya şaka maka. Hiç alabileceğimizi düşünmedim ama aldık. Neyse. Güzel oldu vallahi. Ben net verdik dedim çünkü bir yerde takımla ayak uydurma işine nazaran ama aldık. 34K hasar atmışız. İyi yani, bence hatırı sayılır bir hasar. Gayet okey. Evet vallahi bu ilk videomuz böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet. Dikkat edin kendinize. Bay bay.